Arkadaşlar bugün Poppy Playtime oynuyoruz. İkinci bölümünü oynuyoruz şimdi Roblox'tan. Birinciyi komple yaptık. Şimdi en son Poppy'yi kurtarmıştık.
Evet, beni bıraktığın için teşekkürler demiş zaten Poppy.
Şöyle.
Sana bunu bir şekilde ödemem lazım diyor.
Ah ah ah.
Teşekkür etmem lazım diyor. Buradan çıkmanın bir yolunu biliyorum.
Ya baba yalnız bu bizi buradan kurtarmaya izin vermiyor.
Nasılmış bakalım. Tren istasyonuna gitmemiz lazım diyor önce.
Ben biliyorum. Var biz burada biriyle savaşıyoruz ya.
Hadi bakalım.
Hani trene biniyoruz ya, Poppy kaçmamıza izin vermiyor. Aşık oluyor bize. Sonra tren başka bir yere gidiyor düz gitmesi gerekirken.
Ha, bakalım oynayıp görelim bize en iyisi.
Sonra şey oluyordu. Neydi?
Anahtarı bulmalıyız.
Bir şey vardı da neydi onu unuttum.
Önce anahtarı bulalım. Boş ver sen onu. Kırmızı anahtar lazım. Bak, bu tam bunun ortasına bas.
Bir tane
Sarının ortasına. Ha. Kırmızı anahtar nerede?
Ay ya bir insan merdivenden mi korkar ya?
Ha, şuradaki kapının arkasında. Açılsın. İşte duvarda asılı.
Merdivenden bile korkuyorum.
Kırmızı anahtarı aldık.
Hiç şüphelenmesinler. Gene kapatalım.
Evet, iyi iş başardın diyor. Odanın kilidini aç diyor. Geri dönelim şimdi. Yine şu ışıklı yere hedef nişan alalım.
Gerek yok ki.
Yok mu? Aa, burada iskelet birisi düşmüş zamanında ölmüş orada.
Oo. Ya kardeşim merdiven yok muydu? O zaman sen de şunlarla kurtarırdın kendini. Ne yapayım?
Hadi bakalım. Biz odayı açalım şimdi. Şurada anahtarımız var. Direkt girelim.
Ay şun var ya, çok korktum az önce.
Bugi bugi. Basmaya gerek yok. Direkt kapıya basalım. Anahtar bizde olduğu için açılıyor. Evet. Burada şimdi ne yapıyoruz?
Papi.
Şşt diyor, bak ben havalandırdan diyor. Bu taraftan diyor.
Oo, ben müdürüm.
Yol gösteriyor bize Poppy. Evet.
Şey yok mu? Rozet.
Hadi bakalım. Poppy yardım ediyor bize şimdilik.
Allah. Ay ekranım ya.
Gir oğlum gir. Gir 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 gir. Evet.
Ne?
Elektrik odası diyor. Elektriği aktif hale getireceğiz. İki tane jeneratör var diyor. Açma kapama düğmelerini kullanalım. Birisi tamam. Evet. Önce elektriği açtık. Şimdi jeneratörleri açıyoruz. Güç jeneratörleri. Birincisini açtık. İkinci jeneratör. F'ye basılı tutalım. İkinci jeneratör açıldı. Evet.
Şimdi gidelim.
Teşekkürler diyor. Tren istasyonuna gidelim hadi diyor.
Papiciğim üzgünüm de sen gelemeyeceksin.
Evet. Şimdi tren istasyonuna gideceğiz.
Ay.
Gidebilirsek eğer. Çık kapıdan oğlum.
Ay kapı beni itmiş ya.
Sola git. Evet, şurada ellerimizi kullanıp kapıyı açmamız lazım. Evet, kırmızı elde sıra. E'ye bastık. Evet, kapı açılıyor. Güç yüklemesi yapılıyor. Yukarıda, evet, açıldı. Şimdi yine karşıya geçeceğiz. Hop, geçtik.
Kendi attı.
Ben buradayım diyor Poppy.
Kim?
Poppy galiba. İşte burada. Şurada.
Papiciğim.
Çukurun kenarında. İşte buradasın.
Seni tutacağım. Seni tutacağım, tamam mı?
Dinle.
Ah.
Önden bakalım. Bana güven diyor.
Allah kikacı.
Aa! Poppy'yi aldı bir el. Çukurun içine çekti.
O Allah kikacı.
Mecbur peşinden gidiyoruz.
Geliyorum Poppy.
Hadi bakalım kurtarabilecek miyiz?
Tamam. Neredeyim ben?
Oo, portal gibi bir yer bu.
Ne oluyor?
Oyun istasyonu. Poppy, neredesin? Güç jeneratörlerini aç diyor. Yine güç jeneratörleri kısmı var.
Yalnız sen bir şey fark ettin mi? Aşağıda ne var?
Oo, kazıklar var.
Ben onu bilmiyordum bak.
Tehlikeli. Evet. Şimdi yine güç jeneratörü zamanı. Tamam. Burada da iki tane, dikkat et düşme. Aa, arada boşluk varmış.
Atla.
Şurada da var.
Ya bu havadan mı uçuyor ya? Havada uçuyor da.
Evet. Açıldı. Şimdi oyun istasyonuna git diyor.
Çok dikkat et. Burada da çok dikkat et.
Evet.
Heh.
Gidelim. Geldik oyun istasyonu burası. Ha, şurası. Şu kapıyı açacağız. Açıl susam açıl. Kapı açıldı. Girdik içeriye. Burada ne var?
Elimi koparmayacaksın değil mi?
Hoppa. Merhaba. Heyecanlı değil, değil mi?
Hiç.
Ne diyor? Poppy'nin sana tren istasyonu şifresini söylediğini duydum diyor. Neden bir oyun oynamıyoruz diyor.
Ne?
Eğer sen kazanırsan sana şifreyi veririm diyor.
Oy bu çok zor.
Kuralları söylüyor. Kurallara uy diyor. Hehehe.
Baba burada çok zor bir şey var ha.
Yaparsın sen ya. Sen yaparsın.
Ne? Burada aa.
Kaldıralım kolu. Evet, oyun istasyonuna geldik.
Oo.
Merhaba çocuklar. Oyun istasyonuna hoş geldiniz.
Kim sesleniyor ya?
Ben Stella diyor. Tren kondüktörüyüm. Trenlerde bilet kesen kişi.
3 tane oyununu oynayacağız diyor.
Ne?
Bu oyun kimin daha güçlü ve akıllı olduğunu bize gösterecek diyor. Önce birinci oyun. Bir kolu bulun, böylece başlayabiliriz diyor.
Bir şey değil mi yalnız? Çok zor bir şey var.
Kolu bulmamız lazım önce.
Söyleyeyim mi?
Evet.
Lütfen. Çok zor bir kısım var.
Evet.
Orada beyin çok gerektiriyor.
Tamam.
Niye söyleyeyim mi?
Bizde çok zaten, merak etme.
Sana söyleyeyim.
Müzikal hafıza. İlk oyun müzikal hafıza.
O ne biliyorum ben. Bir tane üstten bir maymun gibi bir şey var sarı.
Hı hı. Anlatmana gerek yok. Oyna görürüz zaten.
Şey yapıyor. İşte. Zor.
Burası neresi ya? Tünele girdik. Git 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 git. Karanlık. Evet. Burada ne yapacağız şimdi?
Göremiyorum ki önümü.
Şuradan yeşil el lazım ona ama yeşil gözüküyor. Bunlar.
Boya bitik.
Evet. Şurada kol var.
Ben önümü göremiyorum.
Şu kolu bir indir bakalım. B'ye bas oğlum. Hı.
Ha, şimdi şöyle ya.
Kalıplama odası. Havalandırma var diyor. Yeşil el var. Yeşil ele ihtiyacımız var. Olacak. Yeşil bir el oluşturmak için makineleri aç.
Ne?
Makineleri açmamız gerekiyormuş önce.
Bir boya yok mu boya? Bak buraya boya lazım. Hayır.
Tamam, önce makineleri çalıştırmamız lazım.
Neyse.
Şu makinenin ışığı mı? Panodaki ne? Kırmızı ışık. Kırmızı. Kırmızı oğlum.
Nerede?
Sağda kırmızı. Şurada. Heh. Diğeri. Tamam. Diğeri 3 tane herhalde. Ha, 4 tane. Bir tane daha.
Aa, onu yapamam. Boya kasesi lazım.
Evet. Boya yok gibi görünüyor diyor.
<clears throat> Boya lazım işte.
Boyayı bulalım.
Dur bakayım alt tarafta.
Bulup makineye koymamız lazım boyayı.
Alt tarafta yoktur. Üst tarafa bakayım.
Bak bakalım.
Burada mı? Burada yok. Nerede ya bu boya?
Şu makinelerin
Orada.
arkasına bak diyecektim. Tamam. Boyayı bulduk. Şimdi koyalım götürüp yerine.
Ay şu makine çok çirkin. Elleri var.
Evet, koyalım. F'ye bas. Tamamdır. Şimdi makineyi aç.
Şimdi
Dördüncü tuşa bas.
hazır her şey.
Tamamdır. İyi iş. Yeşil eli bekle şimdi diyor. Yeşil elin üretilmesini bekleyeceğiz herhalde. Üretildi mi? Ne oldu? Nerede? Ha, çıkmış yeşil el.
Aa, ne ara?
Aldık yeşil eli. Şimdi
Kırmızı elini bıraktık.
açıyoruz şurayı. Yeşil ele basalım.
Aa, bu E.
Açıldı, evet. Hadi bakalım gidelim.
He.
Hop.
Yani geldik.
Evet. Birinci oyunu tamamladık galiba.
Ay, işte burası sıkıntı. Oo.
O yukarıdan bizi mi izliyor? Hoş geldin. İnşaatlar.
Gelmeyebilir misin hacım?
Evet. Bir renk deseni gösterilecek diyor. Sonra ne olacakmış? Onu hatırlayacağız mı? 3 veya daha fazla girdiği yanlış alırsanız kaybedersiniz. Şu desenler her seviyede daha hızlı ve daha farklı olacak.
Ben yapamam ki bunu.
Bakalım, deneyeceğiz hadi.
Çok zor.
Çok eğlenceli olacak Poppy değil mi diyor.
Bence hiç değil.
Hadi bakalım oyun başlasın diyor.
Oo.
Şimdi ne oldu? Sarı sarı başladı.
Başlama ya.
Yeşil.
Yeşil.
Yeşil, mor, yeşil.
Ne?
Yeşil, mor, yeşil.
Yeşil nerede ya? Yeşil. Mor.
Yeşil.
Ya. Mor.
Mor o değil oğlum. O mor değildi.
Aha.
Şimdi mor. Bakalım ne oldu? Mor, yeşil.
Yeşil. Mor. Yeşil. Değil mi?
Yeşil, evet.
Heh. Kırmızı.
Kırmızı, sarı, yeşil.
Sarı. Yeşil.
Tamam. Kırmızı, sarı, yeşil.
Kırmızı.
Kırmızı, sarı, yeşil.
Kırmızı, sarı, sarı. Yeşil.
Evet. Yeşil, sarı,
Sarı.
turuncu, mavi,
Mavi. Ne?
yeşil,
Yeşil.
sarı,
Sarı.
turuncu, mavi.
Gelme.
Mavi, turuncu, beyaz, sarı, kırmızı.
Mavi, turuncu, beyaz, sarı, red. Neydi?
Mavi,
Mavi, mavi, turuncu, beyaz, sarı, kırmızı.
turuncu, beyaz, sarı, kırmızı.
Oh ya!
Kafayı yedi. Ya aklını alırız.
Wow. Came, za,
Görünüşe göre oyun bozuldu.
za, tokat, za,
Tamamdır. İki oyun daha oynayacağız diyor.
oh yeah. Nereye gideceğim ben?
Geri geldiğin yere, oyun istasyonuna geri döneceğim.
Kardeşim nereye gideceğim ben? Nereden geldim ki?
Şu.
Ay, buradan gelmişim. Var ya, iyi ki onu yapmışsın ha.
Evet, oynarken kağıda not aldık.
Hani yoksa yapmak çok zor. Akında tutuyorsun ya, akın işte. O zor. Yine açtık ama. <laughs> Oo, ne o? Bombana şey yokmuş. Bombini yok.
Burası depo gibi görünüyor.
Depo zaten.
Bekle. Şurada bir asansör var.
Orada koca adam var.
Gücü aktif hale getirelim. Parça mı eksik yine?
Tabii ki de çark. F'ye basarsan.
Basmana gerek yok çünkü parça eksik.
Dur bakayım. Aynen.
Parçayı tak diyor. Şuradan parça bulacağız. Nerede bakalım?
Bana parça, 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 parça. Parça. O ne?
Senin kolun.
Burada sanki bir şey var. Evet, oradaymış çark.
Gördün mü? Hadi bakalım. Çarkı bulduk. Şimdi takalım gidip.
Ay, ay, ay.
Evet, asansörün parçasını asansörü aktif etmek için çarkı kullanacağız. Güç açıldı. Evet, asansör yukarı kaldırıyor bizi. Hop. Çıktık. Başardık. Oyun istasyonuna geri dön diyor.
Kediler dört ayak üstüne düşer.
Geldik mi oyun istasyonuna?
Kapa. Gene geldik mekana. Çıktık. Tamam.
Evet, oyun istasyonuna geri geldik.
Zeka oyunumuzu geçtik. Şimdi nereye?
Oyunu başlatmak için kolu değiştir diyor. İkinci kolu. Şu yukarıda ikinci kol mu var?
Hı.
Hadi bakalım. İkinci oyun başlıyor. Evet. Evugi. Yakında görüşürüz.
Aa, burada buranın mantığını çok iyi biliyorum. Bu güvenler çıkacak, onların kafasına basacağız elimizle.
Hadi bakalım.
Gene geldik mekanımıza.
Nereden? Şu borulardan mı çıkacaklar? Işıklar.
Evet.
Bir delikten bir sarılma belirirse sarılmaya vurmak ve deliğe geri dönmesini sağlamak için ellerini kullan. Bu tepki becerilerini test etmek için. Çıkana basacağız elimizle. Değil mi?
Evet işte amaç o.
Duvarda birden fazla delik var.
İyi şanslar bana.
Hadi bakalım. Biri çıkarsa kapma çantanda vur diyor. Hepsi bu kadar. Bol şans. Başlıyor galiba.
Hı. Nerede? Nerede ya?
İki Huggy Wuggy vuramazsan başaramazsın diyor. Hadi oyun başlasın diyor. Şimdi başlıyor. Aa, şurada. Tamam. Başka. Aynı yerde. Yok, yanındaymış. Aferin. Başka. Şöyle arkana falan. Aa, orada. Kırmızıda. Al sana Huggy Wuggy. Arkana da bak. Arkanda da var ya. Arkanda.
Ay arkamdaymış.
Diğer taraflara bak. Aa, şurada. Yukarıda. Geri git Huggy Wuggy geldiğin yere. Alçak. Şurada.
O Allah kekacı.
Güle güle. Yukarıda.
Ya oraya da vurmak çok zor.
Elin uzuyor ya, merak etme. Var mı başka? Etrafa bakalım. Yukarılara bak oğlum, yukarılara.
Ah. Gelme.
Tamam.
Şurada mavide. Geri git. Geri bas Abbas. Al bakalım. Hızlandı sanki biraz.
Aynen.
Arkana bak.
Ah.
Yukarıda. Yukarıda yine. Tamam. Sarı. Başka nerede?
Nerede?
Bak oğlum etrafa. Yukarı bak. Yok başka. Ha şurada.
Uy.
Hiç görmedik, mavinin içine saklanmış. Karşıda sarıda. Çabuk bir tane daha şurada sarıda. Tamam. Baş karşıda. Kırmızı. Başka var mı? Sarı. Sarı. Mavi.
Bit artık be. Bitti.
Tamam galiba. Tamam. Oynaman gereken bir oyun kaldı. Annen sonsuza kadar burada kalacağını düşünüyordu diyor.
Anne.
Hadi bakalım.
Nasıl ya?
Tam ortasına getir. Ha. Şu duvara da bak. Duvarda ne var? Duvara bak önce. Şurada diyor. Ne diyor? Kullanıcı mavi kule yükseldiniz diyor. Ne şu? Mavi kulenin üstüne çık bakayım. Bir şey var mı? Yok. Şunlardan tırmanarak mı gideceğiz önce? Basamak gibi. Basamak gibi yer var oğlum.
Nasıl?
Basamağa tutunmaya denesene. Allah Allah. Nasıl olacak?
Nasıl ya bu? Nasıl olacak?
Q ile dene. Mavi elle dene.
Aa.
Ya çözdük olayı.
Mavi neymiş?
Mavi diyor orada, mavi kullanıcı diyor.
Ana.
Tahtayla kapatmışlar. Yolu engelleyen ahşap var.
Ah, gel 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 aç onu.
Onu kırmanın bir yolunu bul diyor.
Böyle oyunda da sinematik bir yer var. O bize yardım ediyor orada.
Ne? Sepeti beriyi bul diyor.
Aç. Teşekkürler. Çok teşekkür ederim.
Açıyor.
Gitme.
Yardım mı ediyor bu? İyi mi?
Evet, bu kurtarıyor. Vay, Yogi gibi ama pembesi. Görüşürüz.
Barry, işte Barry burada.
Beri. Ben Beri.
Hadi bakalım. Yeşil eli kullan diyor kapıyı açmak için.
Dur. Şunu. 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 Şunu.
Kapı açıldı.
Gel. Gel. Gel Beri. Bericiğim. Dur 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 Beri.
Açalım.
Bericiğim dur. Dur Beri.
Üstüne mi bineceksin? Barry'yi tutacaksın mı?
Tutacağım.
Tamamdır. Eli bırak.
Gel Beri. Gel. Sen tahtlarını aşağı atacağım.
Kapıyı açacaksın.
Bericiğim hızlı. Gel Beri. Anam. Git oradan.
Hı.
Anam mavi elim. Beri.
Oo, gitme düşersin.
Oo. Çivilere gitmiş.
Evet. Kendini feda etti bizim için. Evet, oyun salonuna geri dönmemiz lazım.
Üzüldüm ya Beri'ye.
Hop. Neredeyiz? Geldik mi salona?
Ne bakıyorsun? Ne var orada?
Oyun salonu. Üçüncü son oyun kaldı o zaman.
Hı.
Kolu gene it o zaman şuradan. Üçüncü kolu. Diğer ikisinde öyle olmuştu çünkü, evet.
Burada müzik çalacak. Işıklar kapanacak.
Çek kolu hadi bakalım.
Işıklar kapanınca gideceğiz. Işıklar açılınca duracağız.
Son oyun heykeller.
Heykel.
Yakında görüşürüz.
Hadi bay bay sana da. Oo. Bak Z.
Işıklar kapandığında kıpırdama.
Köpekçiyim.
Işıklar açıldığında hareket et.
Işıklar açıldığında.
Pagapilla'ya dokunma. Bu şeyin gibi sanki ya.
Köpek.
Değil mi? Squid Game'deki kırmızı ışık, yeşil ışık gibi.
Aynen ona benziyor.
Işık.
Bekliyorum şu an.
Pagapilla'nın seni katletmesine izin verme.
Aa, bir şarkı vardı.
Başladı mı? Işık çok eğlenceli olacak diyor. Hadi bakalım.
Hiç bence eğlenceli değil.
Müzik başlıyor. Müzik başladığında git diyor.
Hı.
Evet.
Gitti.
Durmamız lazım şimdi.
Oo.
Devam et. Git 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 git. Dur. Şimdi hangisinden gideceğiz ona?
Kırmızı.
Diğerleri ne oluyor?
Yeşil olan kolay, ben zoru seçiyorum. Ay.
Hemen üzerine basarak git. Evet.
Ay geliyor.
Hadi. Hop. Tamam. Şuradan tırmanalım.
Geliyor.
Oo, canavar.
Atla kaç kaç kaç.
Hop. Karşıya attık kendimizi. Seni hilekar diyor.
Oh. Niye? Yine mi yaptım? Mommy long legs. Gelme.
Oyun istasyonuna geri dön diyor. Hadi bakalım. Git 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 git. Geldiği yok da. Yukarı mı? Ne oldu?
Evet, tabii ki de göreceksin.
Seni hileci.
Ne? Ne hile mi yaptım? Oo, geldi.
Hadi bir oyun daha oynayalım diyor.
Tamam, saklambaç.
Evet. Saklambaç. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Oyun istasyonuna geri dönmenin yolunu bul diyor. Atla oğlum. Evet. Geri oyun istasyonuna dönmeye çalışıyoruz.
Ay.
Yaklaştık herhalde. Devam et, devam et. Şuradan gir. Havalandırmaya, evet. Epey uzunmuş bu oyunu. İlk bölüm, birinci bölüme göre bayağı uzun.
Evet işte hani birinci bölümü.
Aa, Poppy. Yardım et bana diyor. Evet, buradayım diyor.
Yani koş koş.
Teşekkür ederim.
Ya koşsana.
Tekrar çok teşekkürler diyor. Dur bakalım.
Çabuk etmeli, acele etmeli ve trene gitmelisin diyor sana.
Nasıl? Nereden?
Ben Mami ile ilgileneceğim diyor.
Nereye? Nereden gideceğim?
Trenin kodunu söylüyor. İşte tren kodu, git diyor.
Nereye?
Açıldı. Trenin kodu şurada yazıyormuş zaten bak. Gösteriyor.
Trenin kodu kaç?
Yeşil, sarı, mavi, kırmızı. Tren.
Yeşil su. Ne?
İşte bak kenarda var ya, gözüküyor zaten.
Bu.
Bas oğlum, bir daha bas. Yeşil olacak o. Tamam. Diğerine geç. Sarı. Tamam. Mavi. O mavi mi? Kırmızı.
Evet.
Mor gibi göründü bana. Oldu. Evet. İkinci bölümü de bitirdik arkadaşlar. Trene bindik.
Chapter burada bitmiyor aslında.
Yine bize yardım etti. Biz yardım etmiştik Poppy'ye. O da bize yardım etti. Sonraki oyunlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.